Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, UEFA Avrupa Ligi maçı öncesi kameraların karşısına geçti. Sivasspor, UEFA Avrupa Kupası I grubunda İspanya'nın Villarreal takımıyla deplasmanda karşılaşacak. Maç öncesi Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay açıklamalarda bulundu.
Gruba baktığınız zaman dışarıdan öbür gruplara göre biraz daha e, kolay grup gibi gözüküyor ama bana göre de çok zor gruplardan bir tanesi. İlk oynayacağımız maçta belki de en zor maçımız, yani Villarreal'le oynayacağımız maç en zor maçımız.
Amacımız puan ve puanlar almak diyen Çalımbay, grubun çekişmeli geçeceğini belirtti.
Bizim amacımız tabii ki buradan puan ve puanlar almak. E, bütün düşüncemiz bu ama e, bu ilk maçlar bence hiç belli olmaz. Bana göre e, bu grupta çok çekişmeli geçecek. E, birinci de ikinci de olmak için çok çekişmeli geçecek. Bizim eğer buradan biz puanla iyi bir şekilde ayrılabilirsek ondan sonra zaten iki tane kendi sahamızda oynayacağız. Belki taraftar olma ihtimali de var. O taraftar ihtimali de olunca inşallah büyük bir avantaj yakalayacağız.
Takımına güvendiğini söyleyen Çalımbay, istedikleri sonuçla sahadan ayrılacaklarına inandıklarını kaydetti.
Ama ben takımıma güveniyorum. Buradan tabii ki iyi bir puan, puanlar alıp dönmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Onun için ben biraz önce söylediğim gibi takımıma güveniyorum. İnşallah istediğimiz şekilde buradan ayrılacağız.